Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Ee, hani ben size diyordum arkadaşlar kuş alacağım diye. Kuş almayacağım ve merkezden bana para bıraktı. O kuş alırsın dedi kafesiyle beraber. Ama ben kuş almayacağım. Hamster alacağım arkadaşlar. Ve bir gün e, annem işten geldikten sonra belki bir gün alabilirim. Ve burada kuşlarımız var. Şu sarı eskiden beni on beş ay ısırmıyordu ama artık ısırıyor, bakın arkadaşlar. İyi bakın. Bak bak bak. Önceden elime geliyordu. Alıştıydı. Çünkü hiç alıştıydı. Artık gelmiyor. Korkuyor. Şu beyaz bir, bir kere bile elime alamadım. Beyaz benden korkuyor. Ben beyazdan korkuyorum. Bismillah. Allah. Ben nasıl kuş bağlayacağım? Ağzına tüküreyim. Kafası evet. Lan ben senden korkuyorum. Eşek. Çıkış. Çıkış. Arkadaşlar bu kuş Allah ama aşkım diyor. Ee, kuş, kuş diyor. Burada Prenses Yağmur var. Saçını tara lan bir. Ya saçını tara da gel abi. Bir, bir kere arkadaşlar elime alacaktım, iz yaptı. Bakın şurada birazcık iz kalmış. Nerede? Şurada. Şurada kırmızı görüyor musunuz orada? Şu sarı yaptı. Şu bak şu şu. Şu yaptı bakın arkadaşlar şu. Bu. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar şu beyaz bence. Şu kız hasta. Ee, şu beyaz kuş hasta olmuş galiba. Kapatmamış da galiba arkadaşlar. Ve gitgide sivilceler azalıyor mu? Çoğalıyor mu? Anında azalıyor, ağzında çoğalıyor. Şurada siyah, şurada mı şurada mı bir yerlerde siyah nokta varmış arkadaşlar. Sivilce zannettim, bir şöyle bir çektim. Kocaman bir şey çıktı. Sen iyi bil. Oo. Arkadaşlar. Sen iyi bilin dedi, hemen ısırma kalkıştı. İyi bilin. Sen iyi bilin bak sen. Sen sen var ya sen. Allah cezanı. Direkt ısırma, ısırma direkt. Arkadaşlar e, bu kuş da benim eniştemin dediğim gibi. Eniştem bunu bir ara kuşu balkonda unutmuş. Balkonda kaçmamış. Neyse arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Bay bay.
Arkadaşlar biliyorsun.
Arkadaşlar. Ah, ah. Ayağımı bastın.
Arkadaşlar biliyor
Ağzımdan nasıl bir değişik ses çıktı.
Dedik babuku annesi alacağız.
Pamuğumuz öldü. Pamuğun annesini alacağız. Yani tabii ki pamuğun annesini almayacağız. Hamster alacağız. Hamster. Ve benim param yüz liramla alacağız. Sen var ya ana. Sen var ya sen. Sen var ya. Isırsın da gör baksana yara etti benim kolum. Şuram arkadaşlar bakın.
Bak al. Bu ateşte bak.
Gösterdim gösterdim.
Bak abim bunu
Bakın bir şurama. Bir şuram yaptı. Yaprak olmuş. Niye öyle yapıyorsun? Sarma. Neyse arkadaşlar kapatıyorum. Hamster, hamster geldiğinde yine video çekerim mi çekemem mi? Bilmiyorum işte ama yarın hamsterımla video çekeceğim. Hamsterımı ilk elime alacağım.
Ben de alacağım.
İlk elime alacağım evet, yağmur da elime alacak. Biz hamsterımızı kafamıza koyuyorduk. Hamster yağmurdan kaçıyordu. Kutuya koyuyordu, sürüklüyordu, yağmurdan kaçıyordu. Benim ayağımdan ayrılmıyordu. Beni çok seviyordu. Arkadaşlar ben ha, bir dakika arkadaşlar hani ben hamster alırım da çok severim de yani pamuk gibi o kadar çok sevmem.
Ne de şey burada?
Yani severim de pamuktan biraz daha severim. Yani çünkü hani çünkü yani o bir o, hani o benim ilk hayvanım ya.
Ateşte size bir şey söyleyeyim.
Pardon. O benim ilk hamsterım diye daha onu daha çok severdim.
Ateşte size bir şey söyleyeyim.
Konuşamadım.
Bir, bir, bir şuna bakacağız.
Gitmeyeceğiz, gitmeyeceğiz, git git gitmeyeceğiz.
Gideceğiz.
Ya gidemeyiz. Koronadan dolayı kapanmış dediler ya. Allah Allah.
Böyle bir biteceğiz gideceğiz.
Allah bilir ne zaman biter. Bunlar kıl mı saç mı? O kadar kıl olmaz. Ana dur. Benim kıllarım çoğalmış mı? <coughs> Kıllar çoğalmış la. Maymun gibi oldum. Şurayı kestireceğim. Şöyle şöyle kestireceğim.
Ateşte alama bir şey battı.
Ayağına bir şey batmış. Evet arkadaşlar kapatıyorum. Hamster geldiğinde video. Ya ya kahverengi alırım ya da beyaz alırım. Ya, ya babam izin verirse telefonu da götürürüm. Telefonla beraber video çekeriz.
Ateşte biliyorsun benim daha gerekmiyor.
Evet. Arkadaşlar cumartesi ya da pazar günü benim babaannem geliyor. Ana. Hamster'ı ben alırım. Babaannem de bana kuş alır. Aha.
Babamla bana yapışan ayır.
Ben sana tavşan mı aldım? Ben tavşan o kadar çok sevmiyorum. Hamster hamster.
Sensin sensin.
Kavga ederler, kavga ederler, kavga.
Sen sen.
Neyse, neyse arkadaşlar görüşürüz.
Sen sen.
Yağmur. Neyse arkadaşlar görüşürüz.
Ateşte bak baka baka.
Paka paka diyor. Paka paka Rusça İngiliz. Rusça İngiliz. Konuşamadım mı? E, e, paka paka Rusça'da görüşürüz demekmiş. He hele şükür.
Evet arkadaşlar görüşürüz.
Şeyi çiçeği yaktın beni, çiçeği yaktın.
Ne de? Ne?
Şeyi çiçeği yaktın beni, çiçeği yaktın.
Arkadaşlar duydunuz. Sarı titrettin beni, titrettin diyor ya. Kimden öğrendin?
Ateş. Ee, hmm, bebeklere.
O daha demin benim gösterdi. Böyle yaptı ya. Yok yok benim göstermedi. Neyse arkadaşlar görüşürüz.
Ateşle bakayım.
Tamam.
Babam
Hadi bu sefer görüşürüz artık. Vallahi.